Hocam bir de Amerika'da uygulanan evaluation formlar var. Yani hocaları değerlendiriyor.
Hı hı.
Kim değerlendiriyor?
Evet.
Öğrenciler değerlendiriyor.
Evet, evet.
Bunların önemi nedir? Nasıl işler bu mekanizma? Nasıl çalışır? Ve etkisi nedir hocalar açısından?
Hı hı, hı hı. Evet, bu formlar, değerlendirme formları çok önemli e, burada. Sizin e, doktora öğrencisi olarak eğer ders veriyorsanız da performansını değerlendirmesinde önemli. Daha sonra akademik kariyerde devam ediyorsanız, örneğin üniversite burada tenure track denilen bir uygulama var. Yani üniversitede doçent ve oluşunuzun ve kadro verişiniz e, belli bir programa bağlı. Bu süreçte de aldığınız değerlendirmeler çok önemli yer tutuyor. Pazar dediğimiz e, kendiniz e, sunduğunuz <laughs> ortama çıkışta da bu değerlendirmeden aldığınız puanlar çok önemli.
Evet.
Hatta sadece puanlar demeyelim, e, standart sorular oluyor.
Hı hı.
Bu soruların dışarısında bir de ucu açık sorular olabiliyor. Buradan buradaki yorumları bile başvuru formlarınıza ekleyip paylaşma imkanınız olabiliyor. Onlar dahi.
Yani dönem sonunda öğrenciler sizi değerlendiriyorlar hoca olarak. Bir puan alıyorsunuz.
Evet.
O aldığınız puanın öğrenciye etkisi bir defa hocanın kendisine çeki düzen vermesini sağlıyor, dikkat etmesini sağlıyor.
Evet, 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 evet,
Eğitim kalitesini yükseltiyor. Hocaya etkisi dediğiniz gibi iş bulmasına kadar giden bir süreç var.
evet.
Böyle bir etkisi olduğu için de zaten hocalar önemsiyor bunu anladığım kadarıyla.
Evet.
Başvurularda herhalde isteniyor değil mi evaluation formlar?
Ben şu kısmından biraz bahsetmiştim. Aslında bu formların dışında da e, ben örneğin kendi anketlerimi yapıyorum öğrencilere. Bu formları dahi yeterli bulmuyorum.
Hı.
Çünkü orada on tane standart soru oluyor. E, bu soruların e, çok faydalı olduğu için e, öğrencilerden aldığımız e, geri bildirim aslında bu bir anlamda. E, kendinizi geliştirme adına da e, çok faydalı. Pazar açısından da çok faydalı. E, dolayısıyla öğrencilerden ne kadar geri bildirim alabilirsek o kadar e, faydalı olur.